<clears throat> Merhaba arkadaşlar. Nasılsınız arkadaşlar? İyi misiniz? İnşallah iyisinizdir arkadaşlar. Ben de yoruldum vallahi artık. Artık sabahtan beri iş yapıyorum arkadaşlar. Baya baya yoruldum. Bir kahve, kahve zamanı. Kahve içeyim dedim. Dinleneyim istedim. Arkadaşlar insan yoruluyor. Köy, kent, yemek yap, bulaşık derken kendimize fırsat bulamıyoruz arkadaşlar. Biraz da dedikodu yapalım istedim arkadaşlar. Hep uçuklarım çıktı arkadaşlar. Geçenlerde e, kirada evimiz var. Adamlar o kadar pis kullanmışlar ki arkadaşlar. Yağdan geçilmiyor evleri. <clears throat> Her taraf yağ olmuş. Öyle de bırakmış gitmişler. Çok kirletmişler evi. Çok çok kirletmişler. O kadar iğrendim ki. Gerçekten çok iğrendim. Çok pis bırakmışlar bize. Masraf yapmışlar. Duvarları kirletmişler. Kapıyı bacayı kırmışlar. Çok pislermiş gerçekten. Sizlerle paylaşmak istedim arkadaşlar. Hep iş güç mü olsun, ne yapayım? Öyle <clears throat> sabahtan kalktım işte vişne sularını falan yerleştirdim. Yaprağımı bastım. Şimdi de kahve içelim bir dedim arkadaşlar. Kahvenin üç tane e, kahvenin faydası varmış arkadaşlar. Alzheimer'i önlüyormuş. Ben de günlük bir iki tane içmeye çalışıyorum. Seviyorum kahve içmeyi arkadaşlar. Güzel kızım gelse de birlikte içsek. Özlüyorum onları. Alışmıştık birlikte. Birlikte kahve içmeyi seviyorduk, yapıyorduk, içiyorduk birlikte. Şimdi de böyle yalnız içiyorum artık. Bazen arkadaşlarımızla içiyoruz birlikte. Böyle arkadaşlar. Arkadaşlar desteğiniz için çok teşekkür ederim. Sağ olun. Çok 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 teşekkür ediyorum arkadaşlar. Bana abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Görüşürüz.